Kadın da dedi boyun fıtığı var dedi. Hani göğüs altına doğru iniyor falan dedi. Yani şimdi göğüs altında sık terlemeler de oluyor falan. Şey olabilir mi? Yani erkek bir cerraha yani müdahale edilebilir mi? Şimdi bu konuda Saadet-i Ebedi kitabında da buyuruyor ki zaruri böyle durumlarda varsa yani bir kadın cerrah tercih edilir. Yoksa ve durumda zaruri ise, hele bir de acilse, müdahale edilmesi gerekiyorsa, e, kitapta buyuruyor ki, zaruret miktarı, o bölgenin açılması ve doktorun da, Müslümansa doktor, zaruret miktarı oraya bakması. Çünkü Müslüman değilse onu gözetmez. Onu gözetmez. O hassasiyeti aynı şekilde göstermez. E, zaruret miktarı aynı şekilde buna izin verilmiştir. Estetik olur mu bu? Estetik zaruret değil. Ee, mesela dinleyicimiz şey dedi fıtık var dedi ee, o birçok şeyleri getirebiliyor ve bir de e, göğüs altında bazı şeyler var Anormal durumda söz konusu olabilir ama estetik için o olmaz estetik için olmaz hatta dün e, mesela bir dinleyicimiz hani dedi kadın hanım bu dinleyicimiz biz dedi işte kuaförüz. Ya i̇nsan bunları duyunca falan, tabii başka türlü duyuyor da, yapan söyleyince yapan söyleyince, insan bir tuhaf oluyor. E demek ki edeb diye bir şey kalmamış. İşte dedi kadınlar geliyor, dedi mahrem yerlerini aynı şekilde temizleme. Yani dedi bir sına bakmam caiz mi falan. Demek ki imanı var ki o kavaharlık yapan kadının. Ben dedi, böyle bir şey olduğu zaman dedi, zaten dedi, böyle bir şey geldiği zaman dedi, biz bu mesleği yaptığımız için ben yapamam deme şansımız yok. Deme şansımız yok. Dedim, bu zarure değil ki kendini temizleyebilir. Ama deden hani dedi böyle yapınca daha temiz olur falan. Cık. Kendisi yapar onu. Çünkü e, kadın olsun erkek olsun, kaba avret yerlerine erkeğinde e, aynı şekilde kadının da. Artık annesi babası bile bakamaz, evlatları da bakamaz. Zaruret olmadığı müddetçe. Ancak e, eğer arada nikah hakkı varsa. Ee, bir kadınla bir erkek arasında ha, tepeden tırnağa bu ikisi birbirine bakmaya izin verilmiştir. Onun dışında kimseye bu caiz değil. Kimseye bu caiz değil. Ee, diyelim ki mecbur kaldı zaruri bir durum. O da zaruret kadar çekti fazla şey yapmamalı. Ya, doğru mu? Doğru değil. Zaten, o işin e, e, zarureti yok ki zaten. E, yani, kuaförde değil. olan işin yok. Şeylere zaruret şeylere bakıyorsun değil. bir sürü aynı şekilde bakıyorsun e, e, efendim karçasına bilmem nesine falan filan ...göbeğiyle tutuyor. Şey yaptırıyor. Dövme. dövme. O iş zaruret değil. Efendim dövme yaptırmak için avret yerini açabilirim. Zaten bazıları açmak için fırsat duruyor. kolluyor. Ha, fırsat kolluyor falan. O işten zevk, alıyor, zevk alıyor bazıları. O işten zevk alıyor. Allah tarafı onlara da hidayet nasip etsin diyecek bir şey bir söz konusu değil. Demek ki hastalık sebebiyle bir zaruret varsa erkek doktora da bir kadın gö e, görünebilir. ...bunu tersi olabilir erkekte kadın ve başka yoksa. Efendim